Merhaba. Biliyor musun benim bugün doğum günüm. Doğum günün kutlu olsun der misin? Halıya bayıldık. Ben bunu istiyorum. Eğilince böyle bir şey oluyormuş. Pom pom ring. Bir şey gibi hissediyorum şu çizgili çorap olduğu için.
Eski aşkları anlatır, sen sadece usulca izlersin. Bir kadın bir adam var, terazinin ucunda iki insan. Bir hüzün bir gülmece var, aşk dediğin sadece bir kumar.
Of bayıldım ya. Şunu takmak istiyorum. Kombinle alakası.
Hep izleriz böyle, her şey yine eskidi, siyah ve beyaz.
Alakası bile. Evet, bu güzel günün şeyi arkasındaki kahramanımız bu hanımefendi.
Mutluluklar.
Ve şuna bakın. Evet, şimdi aşk mektubumu okuyor Naciye Hanım. Arkadaki şarkı. Tam uygun.
Benim filmim burada başlar, özne, eylem, drama ve gülmece var.
Minnoş. Ben bu kızı çok seviyorum.
Her şey güzel başlar inanırlar ama kötü rolde de yaşam var.
<laughs> Arkadaşlar bu kız iyi ki var ya.
Başta söylenen şarkılar almayı bırakırlar.
<laughs> Ben doğdum ama iyi ki o var yani. Komik ya. Çocuğumuza işin
Hani aşk dediğin sonuna kadar bağırır çağırır, belki de saçmalar.
ay neydi? Konuşma ay
Hep izleriz biz böyle, her şey yine eskisini, siyah ve beyaz.
ben ne diyecektim? Çocuğumuza isim güncellemesi yaptık. İsmi artık Defiye.
Eskitilmiş sadece hüzünlü mutluluklar.
Defiye, Defne ve Naciye. <laughs> Ay özür dilerim. Yavrum. Bunları boyayacağız. Boyalarımız da burada. Bunlar da paletlerimiz. Bakalım. <laughs> Çok.
Hey dostum iyi dinle bak, bağır çağır saçmala keyfine bak.
Şimdi gülümün rengini beğenmediğim için böyle yaptım.
Aşk dediğin
Kur'an kursu pembesi.
önce bir kendine bak.
Böyle bırakacağım sanırım ben bunu. Bu final results çok iyi oldular.
İnandıklarına sen neye inanırsan inan, her zaman mutlu olmaz insan.
Bayağı bir değişiklik yaptım ben. Defne de bayağı değişiklik yaptı.
Eskitme, bekletme sen.
Evet, çok beğendik. Bayağı emek ettik.
Eskitme.
Çok yorulduk. Evet, saat 10.30 bu arada.